Avrupa Ligi'nde ikinci grup maçımızda Lech Poznan deplasmanındaydık. Tribünlerine her zaman hayranlık duyduğum bir takımdır. Ruhunu ve politik duruşunu her zaman beğenmişimdir. Şimdi onlara karşı oynayacaktık ve oyuncularımızı bu duruma hazırlamıştık. İlk yarıda hızlı ve atak oynamalıydık. Baskı yediğimiz zaman çıkmakta sorun yaşayabilirdik. Taraftar baskısı ile bizi sindirebilirlerdi. Bu hazırlıkla ilk yarıdan 4 gol bularak işi bitirmiştik. Maç sonunda destansı tribünlerin dostane bir şekilde bizi alkışlaması unutamayacağım bir andır. Süper Lig'e döndüğümüzde 6. maçımız Alanya deplasmanıydı. İlk yarı sessiz geçse de ikinci yarıda bulduğumuz gollerle 3 puanı kapmıştık. Reiner ve Gyabi'nin orta sahada uyumu bu maçın artılarından birisiydi. Bu maçın ardından 3 haftalık milli araya girmiştik. Hem izin hem de dinlenmek için çok iyi gelecekti. 12 oyuncumuzu milli takımlara göndersek de bu arayı hak etmiştik. Ekim ayında önce Hatay ile evimizde oynadık. İkinci yarıda bulduğumuz gollerle maçı kazanmıştık. Efecan gollerin sahibiydi. Zirve inadımız devam ediyordu. Başakşehir deplasmanında ise ilk yarıdan bulduğumuz goller ile maçı erken koparmıştık. Mitrovic'te yavaştan yorgunluk belirtileri kendini belli ediyordu. Kilo vermeye başladığı için antrenman yoğunluğunu azaltmıştık. Avrupa Ligi 3. maçında evimizde Kırmızı Şeytanlar ile kıyasıya bir mücadeleye giriştik. Hata yapanın puan alamayacağı bir karşılaşmaydı. Öne de geçtik ama şanssız bir şekilde beraberlik golünü kalemizde gördük. Orta alan savaşı şeklinde geçen bir maç olmuştu. İyi de oynamış olsak, benim için kazanılan bir puan vardı. Hesaplamadığımız ekstra bir puan. Manchester United ile kıyasıya mücadele eden takım, Kasımpaşa deplasmanında dağılmıştı. Pozisyon üretmekte sorun yaşamıyorduk. Bitiricilik konusunda ise rakip bize ders vermişti. Kaleyi bulan 3 şutta ağlarımızla buluşmuştu. Yusuf İnci, 2 gol, 1 asist ile maçın adamı olmuş ve canımızı fazlasıyla sıkmıştı. 4 gün önce oynanan maç ile bu maçı oynayan oyuncular aynıydı. Birinde gurur duymuşken, şimdi sinirden nasıl davranacağımı bilmiyordum. Bu yaşadığımız hezimet yetmezmiş gibi, bir de sakatlık bulutu tepemize binmişti. İki önemli ismi 2 ve 4 ay kaybetmiştik. Sıkışan fikstürde elimizi zorlaştıracaktı. Kasımpaşa rezaleti üzerine Monaco deplasmanına gitmiştik. Alacağımız ağır bir skorla darmadağın olabilirdik. İlk yarıda bir gol yiyerek soyunma odasına girmiştik. İyi de oynamıyorduk. Bir patlama yaşayıp Konya maçı gibi nefret kusmuştum. Gözümün bir şey görmediği bir zaman aralığıydı. Oyuncular ya reaksiyon verecekti ya da dibe doğru dalmaya devam edecektik. Şansımıza ilk seçenek gerçekleşti ve sürpriz bir şekilde maçı kazandık. Oyuncular yaşanılan durumu kabul etmemiş, isyan etmişti. Bu da bizim kazancımız oldu. Demir Ege'nin inisiyatif alarak resital sunduğu bir maçtı. Sonrasında ligin 10. haftasında İstanbul maçımız vardı. Oyuncularımızdaki yorgunluk fazlasıyla dikkat çekiyordu. Maçın başında golü de kalemizde görmüştük.
Beraberliği sağlamış olsak da rakibimiz dersine iyi çalışmıştı. Fazlasıyla pozisyon vererek evimizde bir puana razı olmuştuk. Sakatlık ve yorgunluklar işimizi zorlaştırıyordu. Ama Galatasaray, ligde yoluna dolu dizgin devam ediyordu. 10 hafta içerisinde sadece bir kez takılmışlardı. Bu durumda, takipçi takımlar için zorluk çıkarıyordu. En fazla gol atan ama en az gol yiyen bir ekiptiler. Evet. Kadromuz genç ve tecrübesizdi, daha kat etmemiz gereken çok mesafe vardı. Yarışın içerisinde olmamız bile başarıydı. Ama Avrupa Ligi'nde bu kadar sansasyonel bir şekilde ilerlerken, ligde sürpriz kayıplar canımızı sıkıyordu. Çünkü oyuncularımız neler başarabileceklerini göstermişti. Ligin maaş gideri olarak, 7. sırada olan oyuncularımız Avrupa maçlarında yenilgi bile almamıştı. Ligde de daha iyisini başarabilirdik. Ligin 11. haftasında, ligi silip süpüren Galatasaray ile karşılaşmıştık. Dakika 1, gol 1, topu kalemizde görmüştük. Oyunu dengelesek de, ilk yarının sonunda yediğimiz gol ile gardımız düşmüştü. Net pozisyonlar bulan ev sahibi, 3 puan alarak farkı iyice açtı. Galatasaray maçının ardından, Avrupa'da Linfield, Süper Lig'de Göztepe ve Eyüp karşılaşmalarını oynamıştık. Avrupa Ligi'nde galibiyetlerimize devam ediyorduk. Evimizde rahat skor bularak güzel bir karşılaşmayı geride bırakmıştık. Ardından Göztepe ve Eyüp maçlarını kazanmak, takıma ve bize umut vermişti. Farklı skorlar ve gösterişli futbol ile kendimize gelmiştik. Ardından Beşiktaş'ı evimizde ağırlamıştık. Erken dakikalarda bir penaltı kazandık ama değerlendiremedik. İyi oynadık, baskı kurduk, net pozisyonlar da yakaladık. Ama şansımızı yenemedik. Etkili oynamamıza rağmen 3 puanı hediye etmiştik. Avrupa Ligi'nin 6. haftasında Kiev ile karşılaştık. Evimizde bir galibiyet daha alarak ilk 8 için şansımızı zorluyorduk. Farkında olmadan Avrupa takımı yaratmıştık. Ligde ise sallantılı bir şekilde devam ediyorduk. Samsun maçında ise Mitrovic sahneye çıkarak 3 puanı 3 gol ile bize getirmişti. Avrupa maçı ertesi 3 puan almamız ekstra sevindiriciydi. Ligin ilk yarısının kalan maçlarında da önce Kayseri, ardından Trabzon karşısında kazandık. Ölü toprağını yavaştan üzerimizden atıyorduk. Xavi Hernandez'in Trabzon'una karşı deplasmanda aldığımız galibiyet hem oyun hem de skor olarak yüzümüzü güldürmüştü. Xavi Hoca'nın maç sonunda takımım ve benimle ilgili övgüyle bahsetmesi gurur vericiydi. Böylece ligin ilk yarısını tamamlamıştık. Yine daha iyi olabilirdik dediğimiz bir maceraydı. Galatasaray ligi domine ederek iddiasını ortaya koydu. Okan Buruk taktiksel anlamda ligin üzerine çıkmıştı. Yakalanmaları çok zordu.